Arkadaşlar, öncelikle buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bütün veteriner hekimlerin Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyorum. Ben kamuda çalışıyorum. 99 girişliyim. Ben daha çok veteriner hekim almasını istiyorum. Çünkü çalıştığım yerlerde hep tek çalıştım. İki veteriner hekim çalıştım. 77 köy, 4 belde, 60 mezra olan bir yerde iki veteriner hekim, 3 teknisyen arkadaşla mücadele ettik. Aşılamalar, hastalık çıkışları, ısırık vakaları, desteklemeler, süt desteklemesi, et desteklemesi, buzağı desteklemesi. Arkadaşlar yani o kadar çok işimiz var ki ben mesleği bırakacak düzeye geldim. 2010 yılında mesleğimi bırakmak için, gerçekten sivil savunma uzmanı olmak için Antalya'ya gittim kursa. Kursta herkes bana sordu. Niye veteriner hekim olarak buraya geldin? Mesleğinden aşağı düşüyorsun dedi. Ben de dedim ki ben artık bu mesleği yapamıyorum. Altından kalkamıyorum. Aşı programları, ondan sonra işte ısırık vakaları, 300 tane ısırık vakası oluyor arkadaşlar. Yani bunlar tabii ki kuduz çıkabilir, bizim başımızı belaya sokabilir. Sonra işte Nizamettin Ekinci, Personel Genel Müdürü 600 kişiye bir toplantı yaptı. Geldi işte dedi ki ben Sağlık Bakanlığı'ndan geçtim. Norm kadroyu işte düzenledim Sağlık Bakanlığı'nda. Tarım Bakanlığı da norm kadroyu düzenleyeceğim. İşte bütün veteriner hekimler istediği yere gidecek diye konuştu. Ben tabii şiddetle söz istedim. Arkadaşınıza mikrofonu verin dedi. Mikrofonu aldım. Dedim ki Sayın Genel Müdürüm, acaba siz Türkiye haritasını alıp bir gün baktınız mı veteriner hekimim norm kadrom nerede ne kadar diye. O da dedi ki arkadaşınız doğru söylüyor. Ben dedi bu ülkeye %70 mühendis aldım, %30 veteriner hekim aldım. Yani arkadaşlar atanamayan veteriner hekim arkadaşlarımın hızlı bir şekilde kadro açılarak atanmasını istiyorum. Aşılama programlarında boğuluyoruz. Kurban Bayramı geliyor. Pazar kontrolleri, tüberküloz çıkıyor. İlk gün veteriner hekim gidiyor. Bir şoför mesaisini alırken işçi şoför, veteriner hekim maalesef hiçbir şey alamıyor. Hiçbir özlük hakkı yok. Yani gerçekten bu durum çok acı verici bir şey. Bunun yanında sürekli işte biliyorsunuz üzerimiz başımız aşıya gittiğimiz zaman arkadaşlar hepiniz bildiğiniz gibi üzerimiz başımız gerçekten kokuyor. Aracımıza mühendis arkadaşlar bile binmiyor yani kamudaki veteriner hekimler.
Biz inşallah arkadaşlar biz tekmeleri yiyoruz. Birçok arkadaşımızın kolu kırılıyor, ayağı kırılıyor. Benim bile bacağımda şu an morluk var yani gerçekten tekme yemekten. Aşı programlarına boğularak orada gerçekten her gün eve daireye geliyoruz, siz de biliyorsunuz. Kayıt girme, kayıt girme, kayıt girme. Yani diğer arkadaşlara bakıyorum, mühendis arkadaşlara, bizim üç misiniz? Onlar orada yani 3 köye bakarken biz 100 tane köyün içine 12 veteriner hekim, hepimize 8-10 köy düşüyor ve her gün sürekli ev ev dolaşarak aşı ücreti topluyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu çok ağır bir olay. Hepinize ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizin Dünya Veteriner Hekimleri kutlu olsun. Kahramanmaraş'tan geliyorum. Depremde hayatını kaybeden veteriner hekim arkadaşlarıma buradan tekrar başsağlığı ve Allah rahmet etsin diyorum. Mekanları cennet olsun tüm meslektaşlarımızın ve Maraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, Maraş'ta, Gaziantep'te ölen tüm vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyor. Mekanları cennet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağ olun.